Çare. Yaktı ciğerimi hey, buna ne çare.
Tebrikler Mehtap. Evet, Mehtap çok heyecanlı.
Mehtap. Ha, önce kendini tanıtacak değil mi?
Tabii tabii bir otuz saniyesi var. Mehtapçığım şöyle alalım seni. Hadi bakalım biraz kendini anlat bize.
Ben e, ne konservatuar mezunuyum, ne üniversite mezunuyum. Ben on beş senedir pavyonlarda, gazinolarda, içkili eğlence merkezlerinde program yaptım. Ekmeğimi sesimle kazandım. Bir tane doktor erkek kardeşim var, onu okuttum, doktor çıkarttım. Teşekkür ediyorum. Buraya niye geldim? Daha güzel yerlerde, daha güzel bir şekilde belki ekmeğimi daha değişik kazanırım diye geldim. Teşekkür ediyorum.
Çok güzeldi. Şöyle hemen gel Mehtapçığım. Kısa sürede mesajını gayet net verdi.
Ee, ben öncelikle şunu söylemek isterim.
Evet.
Bugüne kadar e, ilk defa bir insan çıkıp pavyonlarda şarkı söylediğini, dürüst bütün söylediği için bence Mehtap bir, bir kere daha alkışı hak ediyor. Çünkü, çünkü bu hiçbir zaman bence hiçbir zaman ayıp olmadı. Pavyonda çalışan insan da sanatçı, şarkıcı neyse ne, o da bir görev yapıyor. Ama niyeyse bu hep saklandı. Mehtap ilk Ankara'da yarışmaya ilk geldiği günden beri bunu hiçbir zaman saklamadı.
Evet.
Mehtap ilk Ankara'ya geldi. Ankara'da elemeyi geçemedi. Sonra Azim'le İstanbul'a geldi. İstanbul'da geçti. Şimdi ben Mehtap'a bir takım sorular soracağım.
O nasıl oluyor?
Bir,
Nasıl geçirdiniz?
ben seviyorum onu. Mesela ben seviyorum.
Hay bu sevmek, nikahına mı alacaksın?
Hayır, şu anlamda seviyorum.
Şimdi Ankara'da geçemeyen İstanbul'da nasıl geçti?
Çünkü Ankara'ya geldiğinde duymuyordu, sağırdı.
Nasıl?
Vallahi bayağı. Geldi Ankara'ya, şu anlatayım. Gece altı yerde sahneye çıkmış, geldi, duymuyor. Bildiğiniz duymuyor. Yok. Ee, bir soru soruyoruz, Osmantan da vardı. Osmantan soru soruyor, duymuyor. Ben soru soruyorum, duymuyor. Kanun çalıyor, duymuyor. Dedik ki duymuyorsun sen.
Hocam altı tane sahne yaptım gece gazinoda. Uyku uyumadım, uykusuz geldim. Çok uyku, gözümden uyku akıyordu. Ayakta zor duruyordum. Yine de dedim bir şansımı deneyeyim dedim. Denedim yani.
Ama bildiğiniz duymuyordu. İstanbul'a geldiğinde daha.
Ama bir dinlendim, uykumu aldım İstanbul'a geldiğimde.
Sahneye de çıkmadım ondan önce. Dinlendim geldim.
Ha, İstanbul'a geldiğinde çıkmadan sahneye.
Tabii sahneye çıkmadım. Bir gün önce izin aldım.
Ha.
Ondan.
Sen böyle biraz Azer Bülbül gibi mi şarkı söylüyorsun?
<laughs> Yok. Ben e, ba- bazen eserleri okurken içimden öyle geliyor. Yani böyle bilmiyorum da öyle hissederek okuyorum hocam.
Titremeyi mi seviyorsunuz?
Yani
Efendim hocam.
Titremeyi mi seviyorsunuz?
Yok o titremeyi değil de hocam böyle seviyorum. İçimden gelerekten yani mikrofonu yiyorum sanki istiyorum yani.
Çok içinizden gelince hep böyle mi yaparsınız?
şey ben...
Hocam ben eser okurken çok duygulu eserlerde öyle yapmaya çalışıyorum yani.
Ama bence çok hissederek okuyor mesela. Bana o çok geçti. Bana mı öyle geldi? Çok hissediyor. Hani öyle bazı yerlerde bir şey yapıyor. O, ya, ama çok Azer Bülbül mü seyrettin? Cansever mi seyrettin?
Azer de arkadaşım.
Öyle ha.
Çok severim Azer'i.
Siz ikiniz yan yana çıksanız sahneye amanın.
Yok çok çalıştık gazinola beraber ikimiz aynı kadroda hala da öyle Ankara'ya geldiği zaman ikimiz beraber çıkıyoruz her yerde.
Öyle yapa yaptı.
O öyle yapıyor. <laughs> İşte arkadaşım o da, onu da severim.
Çok mu seyrettin? Ya Cansever...
Beraber bara, beraber önde o çıkıyordu, arkada ben sahneye çıkıyordum. Peş peşe her yerde.
Aynı anda çıksanız yedi nokta iki deprem zaten.
Aynen.
Acayip bir şey olacaktı yani.
Mehtap kaç yaşındasın sen?
<laughs> yirmi sekiz.
Peki bir soru soracağım, düzce cevap ver. Dudakların silikon mu?
Değil, dişlerim sadece kaplama protez. Gözlerimde lens var. Ee, şey, bugün sabah sekizden beri hazırlanıyorum bu hale gelmek için.
Yanaklarım dolgu, göğüslerim silikon. <laughs> Ne? Ne? Ne?
Sabah sekizden beri hazırlanıyorum.
Ne yapıyorsunuz mesela?
Mesela hocam e, makyajımı, rujumu sürüyorum. Ay bu oldu olmadı mı dönüyorum arkama, ayakkabılarıma bakıyorum. Acaba diyorum çorap giymem lazım. Hocam diyorum çorapları çok seviyorum. Ben giydim bir de çorabım kaçtı aksine. Dedim Allah'tan yukarı çekersem çorap kaçık gözükür dedim yani.
Yok, biz onu görmedik. Onu görmedik. Onu
Ama
Sabah se...
görmedik.
özellikle sizin için hocam çorap giydim altı.
Sen normalde sahne çıkarken giymez misin?
E, açıklarda pek giymiyordum ama Bülent hocam şey e, o çok seviyor çorap, ben onun için giydim.
Aa.
Peki.
Sabah sekizden beri bu gele gele bu hale mi geldin?
Vallahi böyle oldu.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Şu anda seni seyredenler senin rol yaptığını falan zannediyordur. İnanın aynı böyle biraz daha fazlası var da. Ee, Süheyla Hanım frenleye frenleye, kavga ede, dövüş ede elini ayağını biraz az kullandı.
Süheyla hocam sağ olsun. Mehtap burayı böyle şöyle falan ben, beni düzeltmeye çalıştı. Bu kadar güzel oldu.
Yani bir, bu ilk, ilk bir haftadaki düzelmiş hali aslında böyle değil.
El hareket, el kol hareketleri bu.
Daha fenaydı.
Daha fenaydı. Ankara'da geldi, ben bayıldım. Ve iki gün falan aklımdan çıkmadı. Nasıl elendi? Allah'ım bir daha gelir mi? Osmantan'ı arıyorum, diyorum ki nasıl elendi Osmantan? Niye yolladık kızı, bak bir daha çağır.
E niye inisiyatifinizi koymadınız orada?
E ama o hiç o yoktu orada.
O gün duymuyordu bizi.
Duymuyordu.
Yani konuşulanları bile
Hiç duymuyordu bizi.
Sonra nasıl çağırdınız?
duymuyordu.
Kendisi geldi.
Kendisi geldi. Kendisi geldi tabii.
Ben kendim geldim.
Yani orada da bir azim hikayesi var. Kendiliğinden geldi İstanbul'a bir daha.
Ah zor.
Tabii.
Biz çağırmadık.
Bir de bugün kötü de şarkı söylemedi değil mi? Bana mı öyle geldi?
Hayır, kötü değil.
Vallahi kötü değil. Fena değil yani. Bir, bir kere akılda kalıyor. Şimdi yarın size sorsak Mehtap kim, herkes tarif eder. Azer Bülbül gibi kız işte. Bu mu bu yani?
Peki. Başka yorumumuz var mı Mehtap'la ilgili? Orhan Bey neler söyleyecek bakalım.
Duygulu söyledi şüphesiz. Seslere baskıları da iyiydi. Belki e, bunu daha farklı, güçlü yorumlayanlar olabilir. Ama güçlü, o da duygulu söyledi ve sesler doğruydu.
Güzel okudu.
Acı güzel okudu. Yani iyi. Daha iyi olabilir ama bunu zamanla göreceğiz mutlaka. O olduğu gibi görünüyor.
Evet.
Benim anladığım o olduğu gibi görünüyor. Yani gönlü öyle onun. O olduğu gibi görünmek çok önemli. Göründüğü, göründüğü gibi olmaktan daha önemli olduğu gibi görünmek. O böyle e, bir Mehtap. Ve nerelerde çalıştığını söyledi. Eğitim aldın mı?
Almadım hocam.
Herhangi bir eğitimin?
Sadece ilk e, sahneye başladığım zaman Sivaslı bir hocamdan e, bana repertuar çalışması yaptı. Bağlama çalıyordu. Onunla başladık ilk müzik hayatı.
Daha ziyade türkü okuyorsun.
Türkü okuduk genelde.
Daha ziyade halk müziğiyle ilgileniyorsun.
Evet.
Evet, yapmış olduğun ezgi yorumu da e, sesinin yapısı e, onu o şekilde belli ediyor. E, mutlak daha iyi okuyabilirsin ama kesinlikle de kötü okumadın. İyi okudun ayrıca. Ve e, olduğun gibi görünmen de ayrı bir şey.
Teşekkürler.
Tabii ki biz burada e, daha ziyade iyi yorumları seçiyoruz. İyi yorum yapmaya çalışacaksın. Ya zaten çalışıyorsun. Bir yandan da görüntün itibariyle e, daha da e, güzel görünmeye çalışıyorsun. Ayrıca güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim hocam, sağ olun.
Güzel görünüyorsun. Bunların hepsi kazanılacak şeyler. Önemli olan <coughs> olduğun gibi görünerek bunları kazanabilmek çok güzel. Yolun açık olsun. Başarılar diliyorum.
Orhan Bey, e, sizden bir de selam bekleyen askerler varmış galiba. Onu bir hatırlatayım size.
Tabii, ah şimdi evet, türkünün üzerine tabii çok önemli.
Evet.
Ben de geç kalmadan söyleyeyim dedim. Çünkü askerlerimiz yatarlar. Ee, belki de yatmışlardır da. Ee, Burdur elli sekizinci Piyade Eğitim Alayı'na ve oradaki tüm yavrularımıza, Mehmetçiklerimize ve bilhassa Emre'ye çok selam ve sevgilerimi yolluyorum ve hayırlı tezkereler diliyorum. Çünkü yakında gelecek zaten.
Tüm askerlerimize sevgilerimizi gönderiyoruz.
Diğer diğer askerlerimize de hayırlı tezkereler diliyorum ve komutanlarımıza da çok selam ve sevgilerimi yolluyorum. İyi akşamlar, iyi günler diliyorum.
Çok teşekkürler.
Sağ olsunlar, var olsunlar. Emre, seni bekliyoruz. Çabuk gel, özledik.
<laughs> Hayırlı tezkereler olsun. Ebru Hanım.
Ee, bu akşamdan daha eleştiriye falan başlamak istemiyorum. Onun e, ilerleyeceğini düşünüyorum ve ilerlemesini istiyorum. E, o yüzden de lütfen Süheyla Hanım'ı, yani hocamızı iyi dinle ve şarkılarına iyi çalış. Bir kere her şeyden evvel çok gür bir sesin var. İstersen ve kullanabilirsen eğer çok da güzel şarkı söyleyeceğine inanıyorum. Bu geceki kötü müydü? Bence bu geceki performansı çok da iyiydi. Ee, bana göre bir kusuru, hatası yoktu. Onun dışında bu kadar açık yürekli, bu kadar tertemiz insanlar kalmış mıdır bilmiyorum. Her şeyi ne kadar aleni söyleyebiliyor ve rahat. Utanmıyor, çekinmiyor. Ne kadar güzel bir şey, ne kadar samimi bir şey. Ee, iyi ki geldin, iyi ki buradasın, iyi ki aramızdasın.
Sizi seçerken e, Türk musikisinden örnek istediler mi?
Tabii herkese
İstanbul'da okudu okudu.
Size soruyorum hanımefendi.
üçe tabii.
Evet hocam, sanat müziği. Hı hı.
İstediler. Ne okumuştunuz?
Evet. Duydum ki unutmuşsun gözlerimin rengini.
Anladım.
Sevmekten kim usanır?
Peki. Ben tabii orada cevap vermek durumundayım çünkü bütün yarışmacılarımızı aynı şartlarda aldık. O yüzden söyledim. Evet. Puanları alalım bir de.
Bu gece için.
Bu gece için Ebru Gündeş'ten on geldi.
Bu gece için herkese hemen hemen yüksek vermeye çalışıyorum. Çünkü bu gece ilk gece, daha acıtmamak lazım.
Moral gecesi.
Hani alıştırmak lazım. Sonrasında görüşürüz.
Hoş geldin puanları bunlar.
Heyecanları yatışsın bu gece.
Peki. Bakalım diğer jüri üyelerimiz. Armağancığım senin puanın hazır mı?
Ee, ben başka bir yerden bakıyorum. Başka bir yerden baktığım için dokuz vereceğim. dokuz vermenin gerekçesi de şu. Ee, bence e, bu kadar gerçek insan az kaldı bu piyasanın içinde. Kendini bu kadar açık yürekli ortaya koyan, açık yürekli ortaya koyabilen, sanki uzansam tutabileceği duygusunu bana veren insan çok az kaldı. Mehtap'ın onlardan bir tanesi olacağını ve bu özelliğinin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ee, onun aklımızda iz bırakacak, belki de bütün popstarlardan iz bırakacak yarışmacılardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. O sebeple notum dokuz.
dokuzda Armağan Çağlayan'dan geldi. Bakalım Orhan Bey ve Bülent Hanım. dokuz Orhan Gencebay'dan.
Şimdi insanların hayat hikayeleri e, baz alan bir program değil bu. Ee, onun için ben tabii bu, bu tarz e, olaylara her ne kadar insanın şahsiyeti babında efendim e, önemli olsa da e, doğumundan bulunduğu yaşa gelinceye kadar başından e, geçmiş olan efendim e, hadiseler beni hiç enterese etmiyor. Ben yalnız ve yalnız buradaki sergilemiş olduğu performansa bakarım.
Evet, evet.
Çünkü bu adres musiki adresi.
Ee, tavır itibariyle e, sekiz vermeyi düşünüyorum şimdilik ama böyle giderse daha da düşürürüm.
Peki Bülent Hanım.
Aynen bu cümlelere ben de katılıyorum da tabii ki bizim görevimiz burada müzikle ilgili yoruma, onun müzikalitesine vereceğimiz notlar olacaktır.
Orhan Bey. Evet.
Bunun değer-, değerlendirmesini yapacağız. Ama bu arada tabii hayat hikayelerimiz çok değişik olabilir ve gerçekten o hayat hikayeleri nice bestecilere ne besteler yarattırtmıştır. Bu da ayrı bir konu.
Evet.
Herkese kolaylıklar diliyorum hayat hikayesinde.
Peki.
Yani ben şuna katılmıyorum. Her starın bir hayat öyküsü vardır ve starlar sadece sesleriyle star olmazlar. Hayat öyküleriyle de star olurlar. Ve buna hayır diyene de katılmıyorum. Çok özür dilerim. Hayat öyküsü, bir insan yaşar, doğar ve ölür. O zaman içinde de star olur. O hayat öyküsünün bir yerindedir o starlık. Ve bir geçmişi vardır, geleceği.
Ne alaka?
Nasıl?
Ne, ne mesela tezgahtardı veyahut evleri temizlemeye gidiyor.
Evet.
E ne alakası tarlığınla ne alakası?
Evet. Bence çok alakası var.
Neden?
Ee, hiç ajitasyon değil.
Bunlar ajitasyon. Ben böyle şeyleri ayrı ayrı kabul etmiyorum böyle bir şey.
Hiç ajitasyon değil.
Ben insanların bu şekilde hislerinin sömürülmesine karşıyım.
Hiç hiç sömürmekten.
Kaldı, hanımefendi için söylemiyorum.
Evet tabii.
Sakın yanlış anlamayın.
Tabii.
Sakın yanlış anlamayın çocuğum. Zat haliniz için söylemiyorum. Genel manada bu konu açıldı ama insanların kocasının terk ettiği, kocasının bilmem kimi bıçakladığı, öldürdüğü, ondan sonra hapishanede bilmem ne olduğu falan, bu çatı altında diyorum bakınız. Parantezi açışıma ve kapatışıma aradaki e, mesafeye lütfen herkes son derece dikkat etsin.
Evet.
Buradaki bu çatı Popstar Alaturka. Burada
Hayat hikayesini.
A'dan Z'ye musiki dolu bir e, atmosfer.
Evet.
E, taban bu. Onun için hayat hikayelerinin baz alamayız biz. Siz pavyonda çalışırsınız veya bir biri gider genel evde çalışır. Bu beni hiç bağlamıyor. Hiç enterese de olmuyorum. Hiç de kılım oynamaz. Ha, bunu söylemişsiniz. Gayet yüreklilikle söyleyişiniz. Tabii ki insan olarak size yaklaşımımızda e, aferin ya delikanlı kız, yani bravo. Bunu açık yüreklilikle söyledi dedirttirir ama benim şahsım olarak söylüyorum, vereceğim puanlarda zat halinize bir nokta kadar artı yazmaz.
Siz nasıl bir performans sergilediyseniz, benim için Sabancı'nın torunu da olsanız, e, ne sergilediyseniz onu alırsınız. Efendim e, bilmem ne pavyondaki hanım kızı olsanız da e, sergilediğiniz performansa göre e, numara alırsınız. Bunu söylemek istiyorum. Bu çatı hayat hikayelerinin çatısı değil. Bu musiki adına. Çünkü bizler musiki adına burada varız.
Ama zaten bir dakika, benim söylediklerim yanlış anlaşıldı. Ben şöyle bir şey söylemedim ki. Hayat öyküsü enteresan olduğu için bilmem ne demedim ki. Ben başka bir şey söyledim.
Dediniz, dediniz çünkü neden?
Hayır.
Bakınız.
Hayır, öyle bir şey söylemedim ben.
Bakınız. Ben bu hayat hikayesine çok önemsiyorum. Kelimeler birbirini tutmayabilir. Beni ikaz edin, düzeltin lütfen. Ama ben bu kadar rahat efendim bulunduğu yeri veya geçmişini hiç sıkılmadan, kompleks haline getirmeden bunu söyleyen bir insan, onun için ben dokuz veriyorum derseniz o zaman müzikalite e, arka planda kalmış oluyor diye düşünüyorum ben, özür dilerim.
Söyleyen. Evet, bunu söyleyen ilk defa görüyorum dedim. Evet. Bülent Hanım, ben burada çok özür dilerim. Beni buraya nota bildiğim için oturtmadılar. Makam bildiğim için de oturtmadılar.
Nota bilmek ayrı bir şey.
Aa, beni buraya müzik açısından bakayım diye de oturtmadılar. Sizi burada oturtma sebepleri başka, beni burada oturtma sebepleri başka. Ben kendi gördüğüm açıdan bakıyorum. Ben şunu söylüyorum. Ben artık Türk sahne piyasasında bu kadar gerçek, bu kadar ke- kendi olduğu gibi duran, bu kadar tutsam bir insan görmedim diyorum, bu kadar. Ben bunu söylüyorum. Ben, ben, ben şunu söylersem hadsizlik etmiş olurum.
Bunun
Orhan abiye, Ebru Hanım'a, size. Ben eğer dersem ki siz orada fa basmadınız, mi bastınız dersem zaten bana ayıp. Beni zaten buraya müzik biliyorum diye oturtmadılar ki. Benim bakış açım başka.
bunun müzikaliteyle ne alakası var peki?
Neyin?
Müzikal not veriyorsunuz şu anda. Müzikal olarak neyi etkiledi?
Ben müzikal not vermiyorum.
Neye veriyorsunuz?
Ben bugüne kadar hiç kimseye doğru şarkı söyledi bilmem ne diye not vermedim. Benim bakış açım hep farklı oldu.
Ha, özür dilerim, o zaman pardon. Ben sizi o şartlar altında notlandırıyorsunuz diye biliyorum.
Ama be, o benim için hadsizlik olmaz mı? Ben notamı biliyorum.
Estağfurullah.
Ben doğru ses mi biliyorum? Ben detone bilmem ne mi biliyorum? O ben öyle not versem herkese haksızlık ve saygısızlık etmiş olurum. Çünkü ben bilmiyorum ki. Benim bakış açım sizden bambaşka. Siz tabii ki benim gibi bakmayacaksınız. Çünkü siz müzik insanısınız. Ama benim bakış açım o bakış açısı
Peki.
Peki,
olamaz.
Peki.
peki.
Şimdi bu konuya ben kısacık bir açıklama getirmek istiyorum. Popstar Alaturka'da gerçekten her zaman için önce müzik. Bunun da en büyük kanıtı zaten e, Mehtap ilk geldiğinde geçemedi. Çünkü tatmin etmedi jüri üyelerini müzikal anlamda. Aynı hikayeyle bir daha geldi. Hikayesi bizi hiç ilgilendirmiyordu. İkinci gelişte müzikal anlamda ikna edebildiği için bugün burada. Şimdi puanlarımız on, dokuz muydu Orhan Bey sizden? sekiz Bülent Hanım'dan, dokuz da Armağan Çağlayan'ın. Toplam otuz altı puanı var Mehtap'ın. Aday numaranı söyler misin Mehtap?
yüz on iki.
yüz on iki Mehtap'ın aday numarası. Eğer Mehtap'a oy vermek istiyorsanız otuz sıfır dörde gönderiyorsunuz yüz on iki mesajını. Teşekkürler Mehtap. Bakalım sırada kim var?
Sırada yüz bir Adnan var. Teoman Alpay'ın Hicaz makamındaki bir eseriyle geliyor. Sözler Nihat Aşar. Nasıl geçti habersiz o güzelim yıllarım? Bazen gözyaşı oldu, bazen içli bir şarkı. Her anını eksiksiz, dün gibi hatırlarım. Dudaklarımda tuzun, içimde durur aşkın. Hani o saçlarına taç yaptığım çiçek.